وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ Eğer Allah'tan başkası tarafından indirilmiş olsaydı لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا Onda birbirini tutmaz çok şey bulurlardı. وَاِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْاَمْنِ اَوِ الْخَوْفِ Onlara güven veya korkuya dair bir haber gelse اَذَاعُوا bihi onu yayarlar. وَلَوْ radduhu ila rasuli ve ila ulil emri minhum halbuki onu elçiye ve aralarında buyruk sahiplerine götürselerdi la'alimehu'llezine yastanbitunehu minhum İşin iç yüzünü araştırıp çıkaranlar onun ne olduğunu, haberin taşıdığı anlamı bilirlerdi. وَلَوْلَا fazlullahi aleykum ve rahmetuhu eğer size Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı لَتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا Birçoğunuz, çok azınız dışında işinizde şeytana uyardınız. Faqatil fi sebilillah ey Muhammed Allah yolunda savaş. La tukellefu illa nefseke sen yalnız kendinden sorumlusun. Ve harrizil mu'minine inananları da savaşa teşvik et. Asallahu en yekuffe be'sellezine kafaru. Umulur ki Allah kafirlerin gücünü kırar. Vallahu eşeddü be'sen. Allah'ın baskını daha güçlüdür. Ve eşeddü tenkile ve cezası daha çetindir.